Evet arkadaşlar. Çekme belgeli araba trafiğe nasıl sokulur, karavan evrağı nasıl alınır, onlarla uğraşıyoruz. Şimdi arabayı muayeneye götüreceğiz birazdan. Arabamız çekme belgeliydi. Çekme belgeliyken biz minibüsü aldığımızda koltukları söktük. Karavana çevirdik. TSE'ye gitti. TSE'den artık onayı da aldık. Sigortasını kestirdik. Ama arabada hala plaka yok. Şimdi muayeneye götüreceğiz. Muayeneden geçtikten sonra notere gideceğiz. Noterde yeni plaka kağıdı verecekler. Yeni ruhsatı verecekler. Plakayı bastıracağız. Artık muayeneden geçmiş olacak.
Sigortayı değiştireceğiz.
Sigortayı ilk aşamada arabanız neyse onun üstüne kesiyorlar. Bizim araba otobüs gözüküyor. 18 kişilik olduğu için. Karavana döndükten sonra sigortayı M1 sınıfında karavan sigortasına dönmüş olacak. Fiyatı biraz düşecek inşallah. Şimdi otobüs gözüküyor aracımız. Şimdi muayeneye doğru gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Arkadaşlar şimdi muayeneye gittik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Şimdi abi arabayı elektrikçiye götürdük muayeneye gidecek diye. Arabanın fren lambası yanmıyor. Arabayı frenciye götürdük, el freni iyi tutmuyor diye. Araba frenden kaldı. Abi işini düzgün yapan yok mu ya memlekette? TSE'ye gitti araba karavan belgesi için. Evrakların hepsi eksiksiz, araba eksiksiz. Bize demediler ki bunu bu haliyle muayeneye de gidecek. Aynı koşullara muayene istasyonunda TÜV de bakacak. Madem TÜV bakacak, TSE'ye niye bakıyor? TSE'ye bakıyorsa TÜV tekrar ona niye bakıyor? Biz döşemeli şeyleri götürdük, döşemeciye bıraktık, işimiz bitti onlarla diye. Bu geldi şimdi yatak niye böyle? Yatak niye yok?
Minder niye yok?
Minder niye yok?
Boya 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 muhabbeti.
Ocağın telleri niye yok burada? Lan yürüyor araba çekmecede yani. Ve abuk subuk şeyler. Muayeneden geçemedik, kaldı. Arabanın rengini değiştirmiştik. TSE'ye işletmiştik, TSE'de belgeye. Burada da bana faturanın aslını ver diyor. Lan TSE'de işledi işte, evrakta yazıyor yani. Niye? Faturanın aslını sen ne yapacaksın yani orada? O da var. Yani çekme belgenin bir de bak şey noktası var. Adam diyor ki muayenesi bitikmiş bu arabanın. Bittikten sonra çekme belgesi almışlar. Onun için muayene bitik olduğu için gecikme bedeli var diyor çekme belgesi aldığınız için. Yani araba muayeneliyken çekme belgesi alacakmışsın. Ekstra borç çıkmaması için. Yani abuk subuk bir sürü konu var. Yani bu saatten sonra zaten karavan yapılmaz bu memlekette de. Yani yapmaya çalışmayın abi, gidin hazır alın. Ya bıktık ya.
O ona sallıyor, o ona sallıyor. O burasını böyle yap diyor. Öbürkü başka bir şey söylüyor. Adam diyor ki şark köşesi gibi öyle diyor, istemiyoruz diyor. Ne yapayım ben, oturma grubu mu sıkayım arabayı sabitleyeyim yani? İki adam koltuk mu koyacağız illa? Oturma grubu şark köşesi gibi olmayacakmış. Nasıl olacak abi? Süngeri vidalayacağız mı arabayı yani? Anlamadım ki ben nasıl olacakmış. Dur bakalım daha başımıza neler gelecek. Daha geçmedik. Bıraktık arabayı orada. Araba bir de çekme belgeli. Çekiciyle götür, çekiciyle getir. Bir sürü iş. Hayırlısı olsun.